Vous les femmes, vous les charmes, vos sourires nous attirent, nous désarment. Vous les anges adorables, et nous sommes, nous les hommes, pauvres diables. Avec des milliers de roses, on vous entoure, on vous aime sans le dire, on vous le prouve. On se croit très fort, on pense vous connaître, on vous dit toujours.
Lüksemburg dönüşü Belçika'nın Dinant şehrine geldik. Burasını Instagram'da görmüştük. Bir bakalım nasıl bir yermiş.
La source de nos larmes, pauvre diable.
Dinant, Belçika'nın Valonya bölgesinde yer alan tarihi ve turistik bir şehirdir ve kaleleriyle ünlüdür. Meuse Nehri kıyısında yer alan evler şehre renkli ve karakteristik bir görünüm sunar.
Ha, feniküler var bak. Tuğba. Dönüşte bir bakalım. Bu, pardon, bu teleferik, feniküler değil. Bursa'da çıkmıştık ya Uludağ, hatırlıyor musun?
Plus ou moins bien l'indifférence.
Dinant, saksafonun mucidi olan ünlü besteci Adolphe Sax'ın doğum yeridir ve Saksafon Festivali gibi etkinliklerle müzikal bir mirasa sahiptir.
Vous les femmes, vous le charme, vos sourires nous attirent et nous désarment. Pauvre diable, et nous sommes vulnérables, misérables, nous les hommes. Pauvre diable, pauvre diable, pauvre diable.
Bu kim? Aa, Charles de Gaulle. Mont Champ de Battle. Charles de Gaulle'u biliyor musun?
Şeydeki Zafer Takı vardı ya Fransa'daki. Orası Charles de Gaulle meydanıydı. Ha, bu da Charles de Gaulle.
Charles de Gaulle heykelinin Dinant'ta olmasının ana sebebi Charles de Gaulle'ün Fransız ordusunun başında bulunduğu İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman işgaline karşı direnişin sembolü olması. Dinant, savaş sırasında Alman işgaline uğramış ve büyük zarar görmüş bir şehir. Dolayısıyla Charles de Gaulle'ün direniş hareketine ve Fransız ulusal bağımsızlığına olan katkıları Dinant halkı tarafından büyük bir saygı ve minnetle de hatırlanıyor.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié.
Aa, şurada da bak kalenin bir bu şeyi var.
C'est avec mes souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs. Je n'ai
Çok ilginç bir kasaba ya. Gerçekten çok güzel yani.
balayé les amours avec leur trémolo.
Adolphe Sax 1814 yılında Belçika'nın Dinant şehrinde doğmuş bir müzik dehasıdır. Müzikal bir ailede büyüyen Sax, babasıyla birlikte enstrüman yapımına olan ilgisini keşfetti. Paris'e taşındıktan sonra saksafonun ilk prototipini geliştirdi ve 1846'da patentini aldı. Saksafon, farklı müzik türlerinde kullanılan yenilikçi bir enstrüman haline geldi, müziğin evrensel bir sembolü oldu.
Qu'on m'a fait, ni le mal
Köprünün manzarası da inanılmaz güzel.
égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi.
Notre Dame de Dinant, Belçika'nın Dinant şehrinde bulunan gotik tarzda bir kilisedir. Meuse Nehri'nin